Milletvekilleri, gönül coğrafyası kavramını idrak edemeyenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni seksen bir vilayetten yedi yüz seksen iki bin kilometreden sınırlı tutarlar. Semerkant'tan, Ötüken'den yayını çekerek can hakimiyeti ülküsüyle yola çıkan bir milletin evlatları İslam'la şereflenip Nizam-ı Alem ilahi kelimetullah davasıyla Allah'ın davasını dünyada yeryüzüne hakim kılmak ve adaleti tesis etmek üzere yola çıkmış olan bir medeniyetin bugünkü temsilcileri olarak bu meclisteyiz ve aziz Türk milletinin ferdi olarak bugün Elbap'ta da, dün Yemen'de, Galiçya'da ne işimiz varsa, Çanakkale'de ne işimiz varsa, Kafkasya'da ne işimiz varsa, Elbap'ta da aynı ruh ve aynı karakterle Ankara'nın, Diyarbakır'ın ve büyük Türk milletinin güvenliği için gidiyor ve orada şehadet şerbetini aslanlar gibi içebiliyoruz. Gerekirse bugün Türk milletinin şerefli mensubu bir parlamenter olarak orada şehadete talip olduğumu ve görev istediğimi ifade ediyorum.
Sayın Yalım, lütfen.
Çünkü inanıyorum ki vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan.